Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Deniz Çiçekçiliğin Gülcihan ablanın serasındayım. Yine kendisi yeni çeşitler getirmiş. Bakın hemen şurada. Şimdi hep beraber bakacağız Gülcihan abla ile birlikte. Hadi gelin hep beraber bakalım. Evet Gülcihan abla, Yalova'ya gittin geldin. Neler getirdin bakalım?
Çok çeşit getirdim.
Evet, buradan şöyle genel göstereyim bakın. Burası.
Güzel şeyler geldi.
Hemen buradan baştan başlayalım. Şöyle krasulalar
Evet. Kıpkırmızı olacak bunlar, çiçeği çok güzeldir.
kızarıyor değil mi?
Evet.
Şöyle. Çiçek açıyor mu bunlar?
Açıyor çok güzel, böyle beyaz beyaz çiçek açar bak tomurcukta.
Hmm. Ha, evet, ben senden almıştım.
Hı hı.
Hmm. Evet. Şunlar var.
Hı hı. Kalanşonun bir türü.
Kalanşo. Evet, ne çok türü var kalanşonun da.
Bak bu mavi kalanşo bak çok güzel. Bunun çiçeği de çok güzeldir. Rengi görünmüyor gerçi de.
Hmm.
Harikadır bu da.
Evet, şurada da kalanşo türlerinden var.
Evet. Bu da güzel bir tür.
Pembe. Şurada daha minnacık. Ne güzel olmuş.
Evet.
Bunlar yayılıcı türlerden herhalde.
Evet, e, şey bu. Sedum.
Ya.
Çok beyaz çiçek açar böyle ki variegatası, evet.
Hızlı da büyüyor bunlar.
Sarkaç bir türdür.
Şeyden, saksıdan aşağı sarkıyor.
Bu da şeyin bir türü, büyük yapraklısı. Hmm. Prenses çamının biraz gölgede kalmış, toparlar kendini birkaç gün sonra.
Hmm, evet. Evet. Evet, bunlar çok güzel. Bak, pembe pembe. Bunların çiçekleri ne kadar sürüyor acaba?
dört beş ay sürüyor.
Ha, ne güzel.
Hiç geçmiyor. Kapansa bile gene kırmızı kırmızı kalıyor üstünde.
Hmm. Burada Echeveria türleri var.
Evet.
Pol- Polidonis.
Prudence, evet.
Kenarları pembe.
Hı hı.
Çiçek açacak yakında. Fiyat verecek misin bize?
E vereyim. Mesela bak şunları kırk T L'den satacağım.
Hı hı.
otuz beşten satacağım kristal kaktüsleri.
Böyle sırayla gidelim.
Bunları yirmi beşten, çünkü bu yuvarlak tesbih, bak orada uzunlarını da aldım. Bu yuvarlaklar fiyatlı, çok nazlı bunlar.
Hı. otuz mu dedin? Ha, yirmi beş dedin.
yirmi beş dedim bunu. Lololar, bak lolo var. Lololar kırk beş lira.
Çok tatlı.
Bulunmuyor.
Adı gibi.
Hı hı.
Böyle.
Sedeveria var. yirmi beş lira diyeceğim. Purblata var. iki boyu var. Birine kırk beş, birine otuz diyeceğim.
Yavaş yavaş gidelim.
Tamam.
Göstereyim şöyle tek tek.
Sedeveria.
Bunlar böyle ince sivri.
İnce yapraklı masmavi olur. Kenarları böyle sarı sarı bir yeri olur.
Hmm. Evet. Pulvinata.
Evet.
Pulvinata iki boy var. Bir küçük boy, bir büyük boy.
Hı hı. O senin anacından kalmadı değil mi?
Ha.
Hı. Bu bir daha başka.
Onu. Bundan aynısından. Evet. O sadece hayır, hayır.
Aa, daha yuvarlak sanki.
Aynısı yuvarlak olan bitti. Şu anda yok bende. Ee, bu da bilmiyorum, kollu bir şey, ilk defa aldım.
Evet, ahtapot gibi atı.
Hı hı, çok güzel. Böyle bir de şey böyle e, yapış yapış böyle.
Aa, bakayım.
Bak dokun bak. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Çok beğendim.
Silgi gibi.
Evet. Böyle yapış yumuşak böyle.
Hmm.
Bak şunlar da şey Echeveria'nın ne, ne diyorlar? Hani renkleniyor ya.
Hmm. Hangisiydi acaba?
Hani hastalıklı oluyor ya böyle böyle bak verigata.
Ha, kristat mı?
Yok verigata ama daha amblema öyle bir şey.
Aha, renklenecek. Anladım. Rengi dönmeye başlamış.
Bunun adını bilmiyorum. Bak bu da verigatalı.
Evet.
Çok güzel. Çok dolgun.
Hmm. Burada da var şöyle.
Ee, evet. Bunları kırk beşten vereceğim.
kırk beş. Burada sarı yaprak çıkmış.
Evet işte o verigata olmuş. Ee, falçata var.
Hı hı.
kırk lira diyeceğim. Büyük dolgun.
Hı hı.
Kalançonun bir türü var. Çok sevili, tekrar aldım. Böyle koca yapraklı oluyor bu.
Hmm.
Şu bak.
Şunu yakından göstereyim mi?
Göstereyim.
Formunu. Gül gibi olmuş, ne güzel.
Evet. Kıpkırmızı olacak da. Ben böyle büyük saksıya ektiğin zaman böyle elin kadar büyüyor yaprakları ve çiçeği de çok güzeldir.
Evet. kırk lira dedin.
Evet.
Aa, o çiçek de mi açıyorum? Görmedim ben çiçeği.
Evet çok güzel çiçek açıyor kalançonu, biliyorsun hepsi açar.
Hı hı.
Bunlar kara kızlar.
Onlar tamamen siyah mı yoksa şu açılacak mı sonra ortası?
Tamamen siyah. Aa, tamamen siyah. Çok güzel. Hele şunlar, bunlar uzun yapraklısıdır.
Onlar daha bir siyah ya, o yüzden sordum.
Şu üç tanesi geniş yapraklı, kalpli kalpli olur. Bu ince yapraklı daha ucuz, uzundur bak bu.
Hmm, evet, biraz daha değişik.
Bu daha dolgundur yaprağı. Tabii hepsinin ayrı isimleri var da ben unutuyorum, beceremiyorum.
Hı hı.
Ee, Nodulasa var.
Nodul olsa.
Şöyle.
Evet. Bunlar da büyüyor, bayağı büyüyorlar.
kırk beş T L olacak bunlar. Bunlar kırk T L olacak.
Bunlar da bir aynı yönün türü.
Anemium. Evet. E burada taş kaktüslerim var. Sen, ben hızlı gidiyorum galiba.
<laughs> Evet, yavaş yavaş.
<laughs> Şu müşterinin.
Yavaş. Yakından yavaş yavaş çek diyorlar ya.
Hı hı. Şurada iki tane şeyim var. Başka yok.
Dur. Taş kaktüsler ne kadar?
Taş kaktüsler de kırk liradan vereceğim.
Ne güzelmiş.
Hı hı. Bak arkada özel türler var. Onları da kırk beşten vereceğim.
Şu en arkadaki ne o yeşil? Ha, krasula.
O çok güzel bir şey. E, şey budanın bir değişiği böyle spiral şeklinde gidiyor.
Hmm.
Bir tane buldum. Satayım mı satmayayım mı satayım dedim.
Hmm.
Şurada bak iki tane farklı bir tür var.
Aha, evet.
Benekli. Çok severim ben o türü.
Evet. Kalan şu herhalde.
Onun her türünü severim evet. Şunlar bak sedum sarı sarı açar. Çok severim bunu da. Kıpkırmızı olur.
Hmm. Z'ye benziyor sanki.
Ee, değil ama. Bak şurada iki tane şey var.
Değil, evet.
Ee, evet.
Romeo mu?
Burrito mu bunlar?
Brutto.
Tamam. Şurada kaktüsler var.
Hı hı. Güzel onlar.
Efor neydi? Efor değil mi? Bunlar lipstick.
Opuntia. Opuntia, Opuntia'nın türü.
Aa.
Hı hı. Opuntia çiçeği güzel onun.
Hmm.
Ama dikenleri çok fena.
Evet. Bunlar Haworthia türü.
Evet, Havartiya'da kıpkırmızı olacak onlar. Çiçeklerini aldım.
Şurada dedeler var. Başka burada neye bakmadık? Şunlara bakalım.
Bunlar bunlar.
Hmm. Bunlar ne kadar?
Bunlar da otuz beş diyebilirim. Bak şunlar iki tane kaldı.
Evet, onlardan ben alayım bir tane.
İptal müşteriye gitti. Geri iptal ettiğini içeri yollamıştım.
Hı hı.
Abla iki tane yeter bana. Dört tanesi hayır demişti. Bunlar böyle otuz beş T L'den olacak ama <laughs> bu kadar boyu.
Mavi kaktüs mü?
Evet.
Evet. Bir de bir arkada vardı. Onlara da bakalım. Şuradan başlayalım.
Bunlar kırmızı açan kaktüs. Üç bebekli.
Hı hı.
Bak çok güzel. Kırmızı uzun büyük büyük çiçek.
Üçlü var, ikili var.
Hep üçlü, hep yavrulu aldım. Bak bunlar da güzel bir türdür. Bak burada mesela iki tür var. Bak bir başka var, bir başka var.
Hmm, evet. Nasıl olmuş öyle o?
Ben de dikim yapıyordum öyle. İşte öyle tohumdan ekmişler, böyle büyütmüşler.
Hı.
Biz büyüt yapamıyoruz.
Hı.
Bak şu sarı açar. Şu sarı açar.
Hı. Büyüyünce ne güzel olur.
Çok çok güzel olur bak. Şu da şu mesela bak bu normal e, şey. E, sütun kaktüs. Bak dibindeki özel bir tür kaktüs.
Hı hı.
Benim gözlükler yok.
Ha.
Nasıl görünüyor bilemiyorum da.
Evet evet gözüküyor.
Şunlar bak şunun dibindeki türe bak ne kadar güzel bir tür. Bak farklı siyah bir kaktüs olur.
Hı hı.
Çiçeği de çok güzeldir.
Evet.
Bu çok güzel.
İki tane.
Hı hı. Bak mesela bak orada bak iki üç tür var bak şunun içinde dur. Bak şunun içinde üç tür var bak görüyor musun?
Hmm. Bunlar ne kadar?
Bunları da kırk lira diyeceğim.
Şu çok dikkatimi çekti ya.
Bak.
Çok güzel renklenmiş.
Evet. Sen almıştın ondan geçen sene hatırlıyor musun? Böyle etrafında yavruları vardı.
Ee,
Elegans.
aldın mı emin misin?
Aldım, aldım. Bir taneydi serada. Çok ısrar etmiştin. Unuttun mu?
Aa.
Çok beğenerek almıştın. Vardır sende. Rengi gitmiştir gölgede baktıysan.
Hmm. Evet, muhtemelen. <laughs> Toprak değiştirince yok, gölge olmuyor benim pek de.
Hı hı.
Toprak değiştirince rengi gidiyor nedense.
Kristatlar renklenmiş.
Ay, şuna bak.
Bu kırmızı burun.
Bunlar ne kadar?
Bunlar bak şu tek rozetleri yirmi beşten vereceğim. Burada çift rozetler var.
Hı hı.
otuz beşten gidecek bunlar.
Hı.
Şurada büyükleri var.
Dur yavaş yavaş.
Bunlar yirmiden gidecek.
Bunlar Letizia mı?
Bunlar da Letizia, bu da Letizia.
Hı hı.
Bu büyümüş. Az kızarmış.
Şu çok tatlıymış ya.
Evet, kırmızı burun.
Bunlar ne kadar?
Bunları da işte yirmi yirmi beşten veririm. Şu.
Onu da alayım olmazsa.
Alabilirsin. Bu tarafta da var.
Şirek kulağı var burada.
Evet. İki tane şirek var. Orada değişik ithal şireklerden de var.
Hmm. Tamam, şöyle sırayla gidelim.
Bunlar da Echeveriya'nın bir türü güzel renklenmiş.
Hmm. Şuna bak. Somon rengi.
Evet, o da bak. Çok güzel renklenmiş.
Aynen. Çok güzelmiş. Ona da talibim. Hı. Onlara kaç demiştin?
Bunlara otuz diyeceğim.
Hı hı.
Aa, pardon, otuz beş bunlar.
Tamam.
Şunlar otuz. Şunlar orada daha yavruları var.
Tamam. Şunlar ay taşı mı acaba değil?
Yok, ay taşı değil, neydi onun? Paldır puf.
Ha.
Paldır puf güzel pudrala renklenmiş. Tam renkleri görünmüyor, belli olmuyor.
Şöyle yakından göstereyim.
Paldır puf.
Kenarları.
Çok benim güzel, çok güzel konuklardım.
Hı hı. Evet, ekrana çok yansımıyor da hafiften.
Hı hı.
Şunlara bakalım. Bunlar kristal galiba değil mi?
Bunlar kristat. Bu şeyin kristatı. Hmm, neydi? Şurada.
Şurada da şirek kulaklarını göstereyim bu arada. Bunlar da ağaç formunu alınca güzel oluyor.
Tabii tabii. Bitmiş herhalde.
Olsun gel. Renklere bak ya maşallah.
Evet.
Bunlar hmm.
O da şey bak, şu hani renkli renkli vardı ya. Onu küçük yavrulu yavrulu sattım ya, onların büyük hali.
Hmm.
E, ikinciden sonra turuncu çiçek açar. Çok güzel renkli. Baksana onun dış tarafına.
Ha, anladım hangisi olduğunu.
Bak.
Tamam.
Nasıl güzel renk.
Evet. Mürdüm gibi. Ne şu?
Evet. Çok güzel. Bu da karasulanın bir türü. Bu da kıpkırmızı olacak daha güneşte.
Küba kekine benziyor.
Aa, değil.
Değil de yapısı benziyor.
Benek benek kıpkırmızı olacak. Çok güzel çiçeği vardır. Orada pandalar kalmıştı geçen yayından.
Hı hı.
Onlar da paldır puf.
Evet, bu arada canlı yayınlar devam ediyor değil mi?
Evet.
Yarın cuma. Bugün perşembe.
Yarın cuma. Evet, yarın e, iki buçukta başlayacağım.
İki buçukta.
Gece de yapacağım.
Hı hı.
Cuma gecesi de yapacağım. Gündüz de yapacağım.
Deniz Çiçek Bursa Instagram adresi.
Evet. Nasıl güzel renklenmişler değil mi?
Pembeli. Evet, şeker gibi.
Aa, renkleri yansımıyor bak, ekranına bakıyorum şu anda.
Hı hı. Şöyle. Geçen almıştım bunlardan senden.
Biraz hazırlık yaptık. Evet. Biraz hazırlık yaptık. Kağıt kaktüs onlardan.
Bunlar ha.
Böyle bak şey kağıt gibidir bak.
Aa, evet.
Hiç dikeni şeyi bak böyle.
Sert değil.
Bildiğin kağıt gibidir.
Neler var neler.
Şu aynamın güzelliği.
Dev.
Evet, kat kat. Bildiğin salon çiçeği gibi yani.
Salon çamı, evet.
Salonda yetişiyor.
Salon çamı, evet.
Vay be. Yılbaşı çam ağacı alanlar <laughs> alabilir yani.
Ha evet.
Süsleyebilir.
E, bizim de <laughs> şey yok.
Yani biz yapmıyoruz da.
Ha.
Samiye'ye de bakalım.
Hı, Zamya iki çeşit. Hem siyahı var hem siparişle geldi ama isteyen olursa getirteceğim daha.
Ha, siyah ve yeşil. Hı hı.
Ee, hem siyahı bu üç yüz elli.
Fiyatlar üç yüz elli.
Evet.
Şeye çam, çam ne kadar?
Sipariş geldi. Çamda dört yüz elli.
Ne kadar büyüyor acaba? Bir de salondan taşarsa bir şey.
Vallahi böyle benim boyumca vardı.
<laughs>
iki bin lira dedi biliyor musun?
Ha.
Ama zaten benim arabaya sığmazdı o.
Ha.
Ben de küçüğünü aldım. Sonra müşteriye geldi o. Alacak buradan.
Ha.
Ha? Bu da müşteriye geldi.
Satıldı bile yani.
Satıldı. Yani onlar için geldi. Normalde biliyorsun ya ben salon şeyine pek girmiyorum artık.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar açılışı, yine açılışı olacak. Sedimon bir türü.
Hı.
Bak çiçeğine.
Evet. Ay.
Bak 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 şunun güzelliğine bak ya.
<laughs>
Orada aşılarım kaldı işte biraz.
Evet, aşılı kaktüs soruyorlar bazen.
Evet.
Burada var, bilginiz olsun.
Ee, evet. yüz liradan veriyorum. Bunlar kaldı.
Hı, ne güzel.
Ee, şu hayaletleri de yüz yirmi beşten.
Hı hı.
Beyazları, beyaz olanları.
Evet. Şurada tespihler var. Onları da gösterelim. Bu oval olanlardan.
Evet. Bademli bunlar.
Hı hı.
Üstündekiler ilaçtır arkadaşlar. Mat mat göründüğüne bakmayın.
Evet.
Gayet dolgun, gayet güzel.
Yani bir elli santim en az var. Belki yetmiş beş mi?
yetmiş beş var. Var dolgun dolgun bak. Dipleri dolgun dolgun yani güzeller.
Hı, çiçek açmış bu da.
Evet. Çiçeği de çok güzel kokar bu arada.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar yüz elli lira ablam.
Hı hı.
Yani bu sefer bayağı bir zam gelmiş. Geçen gel gittiğimde yansıtmamıştım fiyatları ama yüz elli lira dolgun dolgun.
Evet. Şöyle. Tamam.
iki yüz elliden vereceğim.
Burada ruj çiçeği getirmişsin değil mi? Bunları da yeni getirdin.
Evet. Evet, bunları da dün getirdim işte.
Ne güzel.
İsteyenler vardı, çok soranlar vardı. Dolu çok büyük.
Oo.
Baksana ablacığım şunun güzelliğine bak. Hii, baksana bak bak bak. Çok en az var ya yedi sekiz daha açmamıştım.
Çiçeğini yakından gösterelim. Hı, tam açılmamış.
Soğuğa çok dayanmaz bu. Aslında kışın büyür.
Hı. Salon çiçeği mi?
Salon çiçeği aslında.
Hı hı.
Sıcağı sevmiyor.
Hı.
Suyu da çok sevmiyor. Havalar üşüyünce böyle açar. Baksana şunun güzel.
Çok güzel.
Bak bildiğin ruj çıkaracak bak içinden. Sanki hani ruj olur ya bak. Bildiğin ruj çıkıyor.
Ha, bir sıvı gibi. Su mu yoksa kendi şeyi mi?
Su su. Akşam biraz tozu gitsin diye suladık.
Ha, tamam.
Bak böyle olacak. Nesibe. Bak böyle çıkaracak.
Hı.
O içinden de çiçek açıyor tekrar.
Ha, tekrar tekrar.
Ha, o yüzden böyle ruj gibi olduğu için.
Ha, evet, ruja benziyor.
Sanki ruj çıkıyor böyle açıyor.
<laughs> Hay Allah.
Açarsın ya ruj kapağını. Aynen öyle büyüyecek daha aşama aşama.
Evet. Mum çiçeğine de benziyor.
Yaprağı aynı mum çiçeği zaten.
Hı.
E, dört adet de bundan alabildim. E, araba biliyorsun benim hemen doluyor. Baksana ablam ya çok güzel bir şey ya.
Hı hı. Neler var değil mi?
Boyuna bak, neredeyse bir metre.
Hı. Hı. Evet.
Çok güzel bunlar.
Şöyle yakın alayım.
Alayım şunu da sok. İsim buluyorsun oğlum. Ne yapıyor?
Bunları kaça veriyorsun?
Ablam şu büyük şunları altmış beşe verdim en son. altmış beşten devam edeceğim. Şu yetmiş beş lira. Şunlar daha üretimde, kendi şunlar üretimde, bunlar yaza gider anca.
Hı hı.
Şu blue'lar var bak burada. Elegance Blue.
Hı hı.
Dolgun dolgundur, çok güzeldir.
Evet.
Onları da altmıştan veriyorum. Bu müşterimiz zaten. Bak burada kristat var.
Tamam.
Bunlar şey, bak bunlar şey, hmm, şunları da altmış, Opalin'i altmıştan vereceğim.
Opal.
Bunlar e, geçenkilerden e, daha uygun buldum bir yerde.
Hı hı. Hı.
Fiyata düşürdüm. E, bunları da altmıştan vereceğim.
Tamam.
Bunlar kendi üretimim işte. Bak bunlar e, fırfırlı para ağacı.
<laughs>
Çok güzel renklenecek daha. Krosla.
Evet.
Şunlar da bak ters lale şeklinde açar.
Onları kaça veriyorsun?
Bunları elliden vereceğim. Bak. Ee, ters lale şeklinde açar. Bak tomurcuğunu göstereyim sana. Bak.
Allah Allah. Para ağacının çiçek açmış.
Para ağacı değil bu.
Değil mi?
Aslında bu da karasunun bir türü. Buraları böyle kırmızı kırmızı kızaracak. Böyle de ters lale şeklinde çiçek açıyor. Çok satıyorum bundan ben.
Hı.
üç dört kere senede açar. Sürekli açar. Bitirir açar, bitirir açar. Burada bir tane kristatım kaldı.
Bunu da mı vereceğim?
Hı hı.
O ne kadar?
Bu yüz elliye verdim iptal kasalarda.
Hı.
yüz elliye vermişik bunu.
Evet.
Burada da bir tane kristatımız var. Baldi kristat renklensin bu yazın, çok güzel, çok güzel form alacak baksana.
Hı hı. Ha, demin baktık ya orada.
Heh, onların, onların küçüğü.
O, o en küçüğü. Hı hı.
Bak şunlar çok güzel bir tür. Sayılı adet var. dört beş tane, renkleri belli olmuyor. Ya da ben göremiyorum şu anda.
Ha. Bu acaba taş kaktüs türünden mi?
Değil, değil, değil.
Ne ki?
Çok güzel bir tür. Çiçeği de çok güzeldir. Bak zaten çiçeklerini budadım. Açmış çiçekleri bitmiş.
Hı.
Yani güzel bir tür. Şu çok güzel bak. Şunun dokusu çok güzel.
Değil mi? Evet.
Bak dokun bak. Sanki böyle şey kadife tüyleri var üzerinde.
Kadife gibi.
Yumuşacık.
Bunlara kaç demiştin?
Sinika. Bunlara otuz beş dedim.
Hı hı. Senekion.
Evet.
Senecio Haworthii.
Evet.
Evet.
Üstlerinde aranjmanlar, bunların üstlerinde ilaç var. Biraz e, şey lekeli gibi duruyor ama çok güzel renklendiler.
Hı hı. Olsun. Kaç çeşit var?
Bak şunun, şunun rengine bak.
bir, iki, üç, dört, beş.
Çok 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 bak mesela bak. Dikenler tacı bile var.
Evet.
Bak şunu şuna bak şuna bak bak nasıl güzel renklenmiş. Bak çiçeğine de bak.
Maşallah.
Keşke şey böyle hepsi aynı anda açsa açmıyor.
Çok seviyorum. Evet.
Hep tek tek.
Genelde baharda erken, bunlar erken açanlardan.
Hmm.
Genelde e, Mart'tan sonra açmaya başlar echeveryalar.
Hmm. Dolu dolu.
Hı hı.
Böyle fiyatlar nasıl?
Böyle yüz elliden devam ediyorum da zam yapmadım ben de.
Hı hı.
Kendi üretimim olduğu için bak şu çok pahalı bir tür mesela.
Lipstick galiba.
Ha. Yani yüz elli iki yüz öyle.
Hı hı. Kaktüs de varmış şurada.
Hı hı.
Hı.
Bak şunlar bu da.
Krasula.
Hı.
Bu da mı?
Çok bu da.
Aa.
Çok büyük bak şurada iki tane. Bunları e, biraz bekletebilirim.
Hı.
Küçüklerini sattım. Bunlar iri iri.
Geçenlerde büyümüş hallerini gördüm onu böyle.
Böyle.
Yanlardan yavrular vermiş.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Fıngır fıngır yavru verir ve ucundan çiçek açar. Muhteşemdir. Ben çok seviyorum.
Hmm. Tamam.
Çok güzel çiçeğidir bunun da.
Evet.
Çok severim.
Bunun ne olduğunu.
Ağaç formunu alır.
Evet.
Bu da böyle ters lale şeklinde açar. Küçük küçük açar. Çok güzel renklidir. Zaten açmasın. Şu, şu tırnakların ojeleri var ya, şunlar çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Pudralı pudralıdır.
Evet.
İthal lale al, işte sümbül aldım.
Sümbül.
Saksı rengine göre rengi. Mesela bak bu pembe.
Ha. Ha.
Ee, bak bu mavi. Görüyor musun? Dur şunu şeyi.
Hmm.
Bak şu mavi. Bak şu beyaz. Bir tane beyaz var mesela viyolde.
Hay Allah. Bunlar ne kadar?
Ee, bunlar da kırk lira.
kırk lira.
Şunlar da gene çiçekli.
Şey, bir çiçek değil herhalde değil mi? Bir, birkaç tane mi var?
Aa, baksana çok ithal olduğu için çok kuvvetli soğanlarına baksana iri iri.
Ha.
Yerlerin soğanları küçük olur. Pek az açar.
Bir tane. Bunlar şey kışın bir şey olmuyor değil mi?
Yok. Bunu sadece bak seneye ne yapacaksın biliyor musun?
Arka balkonu.
Bitti bunun çiçeği değil mi? Bak neden böyle olmuş?
Hı.
Niye bunu böyle soğan diker gibi üste dikiyorlar?
Hı.
Kolay açsın diye. Biz ne yapıyoruz? Bu sene kalıyor, toprağın dibinde kalıyor. Seneye çiçek açana kadar yaz geliyor açamıyor.
Hı hı.
Ya da cansız açıyor.
Evet. Hı hı.
Ama böyle soğan diker gibi yarısını dışarıda bırakırsanız o zaman e, çok güzel açıyor. Mesela ben şey taraftarıyım. Bitti. Toprakta tutacağınıza ya küçük saksıda gölge bir yerde ya da gazeteye sarıp bir yerde, serin bir yerde muhafaza etmek lazım. Hiçbir şey olmuyor.
Ha.
Sonra e, şey mesela on ikinci ayda dikin toprağa gene aynı bu şekilde. O zaten bu, bu mevsimde açıyor.
Hı hı.
Bu şimdi bu kadar olacak. Bu kadar böyle büyük açacak.
Hı. Bunları da gösterelim.
Çok güzel çiçekliler baksana hepsi.
Hı.
Bunlar şimdi hazırlanıyor. Hem canlı yayını hem saksı değişimleri.
Evet. Evet, bir yandan hazırlanıyor. Saksı değişimi, işte bakımları.
Ay burada da varmış şunlarda. Sanki palyaço burnu kızarmış. Çok tatlı.
Evet. Bakımını yapıyorum, ilaçlamasını yapıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra satışa hazırlıyorum bir yandan da. Yarın canlı yayınımız var ya, göstereceklerimi.
Hı hı. Evet, canlı yayın saat iki buçukta.
Evet.
Genelde cuma, cumartesi, cumartesi yapacak mısın?
Cumartesi yapmam herhalde, bilmiyorum. Baksana ablacığım nasıl güzel renklenmiş.
Evet. Ha.
Belli olmuyor rengi. Bak şunun, şuna bak.
Altta evet.
Evet, nasıl güzel. Bak şunun şu ben bu, bu türü çok severim, böyle kristal kristal. Çiçeği de çok güzeldir bunun. Bak. Kristat olmuş, görüyor musun?
Evet.
Hepsi kristat bunların bak. Bu kristat değil.
Bende de vardı benim kedi.
Bak bu aynısı bu. Bu kristatı.
Hmm.
Bak bu kristat değil, bu kristat. Bu da kristat.
Aa, evet.
Gördün mü?
Ortadan zaten belli oluyor.
Şu da kristat bak.
Aynen. Ay. Vallahi sizin işiniz zor böyle eğilerek de.
Kalan şurada. Evet.
Ha, o da bir değişikmiş.
Evet bak bu da çok güzel.
Grasula herhalde.
Bak bu da deminki sedumdan. Baksana şuna nasıl bebe vermiş dibinde.
Hmm. Evet, bunlar çabuk da büyüyor.
Evet.
Bende var bunlardan. Hı hı.
Bunlar işte saksı değişince birdenbire büyüyecek.
Hı, burada kaktüsler varmış.
Bak kaktüsler var burada bak. Bu kabak kaktüs. Çok yavru verir. Aynı kabak gibidir.
Aynen.
Kabak kaktüs. Bak şunun, şunun güzelliğine bak bak.
Hmm.
Nasıl tüylenmiş görüyor musun?
Evet.
Bak bu çiçek de. Şunlar güzel türdür, özel türdür. Kırmızı çiçekleri vardır. Bak şunlar hep kırmızı çiçekli. Bak şuna bak şuna.
Aa, tohumu var üstünde.
Evet, iki tane de tohum kesesi var.
Aa, sen bana tohum verecektin bir kere.
Ne tohumu? Aa dur.
Mel, melo...
Aa dur dur dur. Öbür tarafta. Unutturma bana.
Geçen unuttuk.
Bak şuna bak, dikensiz ne kadar güzel.
Ne kadar mükemmel ya.
Kirpi.
Maşallah. Subhanallah.
Şu renge baksana.
Bunlar fiyatı belli mi?
Belli. kırk lira olacak bunlar.
kırk. Evet. Perleler var herhalde. Kaşık perle mi diyorum?
Hmm.
Hı hı. dokuz lira. Şunlar benim çok hoşuma gidiyor. Bunlardan alacağım.
Şey. Kırmızı burun diyorlar ona.
Hı hı.
Jelibonun bir türü. Ama jelibon gibi dökülmüyor bu.
Hı.
Ay şunlar çok güzel.
Dolu dolu onlar.
Evet.
Bak şu öbür taraftaki nasıl renklenmiş görüyor musun?
Hangisi?
Esas çikolata diyor. Bunun adı da çikolata diyorlar bak.
Hmm.
Ha, bildiğin çikolata rengini alacak bu. Çiçeği de çok güzeldir.
Evet.
Çok seviyorum ben de bunu. Şişman şişman. Bak şunun rengine bak. Nasıl bir güzel. Bak bu bununla bu aynısı bak, görüyor musun?
Hmm.
Hani niye bizimkiler işte Koreli öyle bak. Bu çok soğuk yemiş, az su yemiş. Bu soğuk yememiş, bak renklenmemiş. Aynı tür.
Ya bilmiyorum, benimki de.
Benimkiler yeşil kalıyor diyorsunuz ya.
Ama bak benim balkonda sürekli soğuk, hani biliyorsun soğuk yani.
Suyu az vereceksiniz.
Bu öyle renklenmiyor.
Suyu çok veriyorsun. Soğuk ver. Suyu vermeyeceğim.
Bir ay vermedim mesela.
Ama ne zaman? Yazın çok sulamışsın.
Yaz, ha, o ta eskisi de önemli yani. Yeni zaman, yakın zamanda değil.
Yazın çok sulamayacağım. Hem boya gidiyor, hem e, formsuz büyüyor çok sulayınca, hem de renklenmiyor. Yazın güneşi görecek, az susuz. Yani tam kök kapatma yapmayacaksın. Onu bileceksin işte ayarını.
Hmm.
Zaten ölmüyorlar. Alt yapraklarından su yemiyorlar. Ama biz korkuyoruz.
Hmm.
Ben de çok su kaçırıyorum.
Hani büyümek yavaş olur diye bu
Hayır. Hayır. Zaten yazın çok sıcak da onlar büyümüyor. İlkbahar sonbaharda büyüyor.
İşte güzel. Aa, bu ağaç formu da varmış bak çileklerin.
Hı hı. Bak şu.
Bunları verdin mi?
Bak şunlar da çok güzel. Bak fırfırlı para ağacı görüyor musun?
Ha, geçen şey az önce bakmıştık.
Hı hı, bak böyle fırfırlı fırfırlı olacak.
Bu daha büyük.
Böyle renklenecek. Bonsai olmuş artık. Bak şu.
Hı
Bak nasıl güzel renklenmiş.
hı.
Ama benim orada anacım var. Benimki renklenmiyor. Bak orada dipte anacım var. Renklenmiyor. Niye?
Hı.
Suyu çok verdim yazın.
Hı.
Şöyle çiçek bir şey yapamadı ki. Ben de korkuyorum. Ben de çok su veriyorum.
Burası da var mı?
Hı hı.
Şunlar da güzel.
Bunlar mesela çok güzel renkleniyor. Bak mesela şunlar. Ben çok severim bu türü. Böyle büyük, böyle kat kat büyür bak. Böyle kat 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 büyür.
Ha.
Ucundan çiçek açar.
Evet. Şu değişikmiş bak.
O hani öbür tarafta benekli baktık ya.
Ha.
Aynısı bak o. Neden? Biz sulamışık. O benekliden o bak.
Hay Allah.
Güneş az gördüğü için. Bak şunları da çok severim.
Hı hı.
Benekli benekli olur. Böyle kırmızı kırmızı olur.
Hmm, tombul.
Tombul tombul olur.
Hı hı. Tamam. Bir de çuha getirmiş Gülcihan abla. Onları da göstereyim size. Böyle renk renk her renkten var. Bunlar yirmi beş demiştin değil mi?
Ha, şunları yirmiye veririm. Şunlar katsızlar.
yirmi.
Küçük saksılar.
Hı hı.
Ee, bak şunlar katlı. Katlısı çuvalar. Çok güzel kokuyor.
Hı hı.
Bunlar küçük saksılar otuz beş.
Bunlar dış mekan bitkisi değil mi?
Dış mekan, evet.
Hı hı.
Bahçeye de olabilir. Donmaz, soğuğa dayanıklıdır.
Menekşeye benziyor.
Evet. Menekşe diyor çoğu insan. Bak şunlar da katlısı.
Hı. Bunlar ne kadar?
Bunlar kırk lira.
kırk.
Şunun rengine bak.
Evet. Şu sarı çok hoşuma gitti.
Aa, evet, o da çok güzelmiş.
Şunun rengine bak, şuna şuna bak bak.
Bunlar e, hep çiçekli kalıyor mu?
Kalıyor. Havalar ısınana kadar kalır, toprakta kalır.
Hmm.
Ee, sulamaya devam edin gölge bir yerde, seneye tekrar açar. Mart çiçeği diye diyordu bunlara kaynana.
Hmm. Bunlardan da mı alsam acaba?
Mart çiçeği.
Bir renk veriyor ortama.
Sıcağı sevmiyor.
Sümbül. Evet. Ne güzel. Mor.
Bak şunlar çok hoşuma gitti. Özellikle onlardan korkuttum kadına bak. Nasıl kenarlarında bir yerleri var bak.
Hmm.
Görüyor musun?
Hay Allah. Bunları aşıyla falan mı yapıyorlar acaba?
Yok, tohum şeyden, fideden yapıyorlar.
Şurada iki renk var.
Bak şunun şuna bak bak.
Karanfil gibi.
Evet.
Şurada da.
Çok çeşitli, çok rengi var bunun. Birbirlerinden renk şunun, şunun mavisine baksana. Bak mavi doğada çok nadir bulunur. Bak masmavi.
Hmm. Evet işte.
Mavi doğada zor bulunur.
Şurada beyaz var. Bunlar kırk lira.
Şu katlılar kırk lira.
Hı hı.
Bunları yirmi yirmi beşten vereceğim.
Evet. Tamam. Canlı yayına katılmak isterseniz yarın yani Cuma günü on dört otuzda arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar çiçeklerle dolu videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.